Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sulu patates yemeğinin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Siz de böyle videodan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz. Hazırlanacak olan biberli bulgur pilavı, sulu patatesin konduğu tabağın yanına konulacağı gibi ayrı bir şekilde de servis edilebilir. Bezelye ve havuçtan oluşan bir salatanın eşlik edeceği ana yemek ayran ya da cacık ile hoş bir görsel sunumun yakalanmasına da katkı sağlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte sulu patatesin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.